Herkese merhabalar. Umuyorum hepiniz iyisinizdir. Oturumumuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte reçete yazma güvenliği ve becerisini geliştirmeyi hedefleyen BPS Assessment ile ilgili konuşacağız. Ben Şahin Giray, Online Bilgi Hizmetlerinde Sağlık Yaşam Bilimleri Kilit Müşteri Yöneticisi olarak çalışıyorum. Türkiye'de bu alanda birçok farklı işbirliğimiz var ve İngiliz Farmakoloji Derneği'nin geliştirmiş olduğu BPS Assessment da bunlardan bir tanesi ve Türkiye'deki işbirliklerini beraber yönetiyoruz. Bugün nelerden bahsedeceğim sizlere elimdeki zamanda? Öncelikle İngiliz Farmakoloji Derneği kimdir? Bundan bahsedeceğim. Geliştirmiş olduğu BPS Assessment nedir? Hangi sebeplerden ötürü böyle bir platforma ihtiyaç duyuldu? Bundan bahsedeceğim. Prescribing Skills Assessment, yani reçete yazma becerileri değerlendirmesi nedir? Pozisyon nedir? Bundan bahsedeceğim. Kısa bir platform demom olacak. Aynı zamanda bu platformun nasıl kullanıldığı ile ilgili hem görseller paylaşacağım, hem canlı platformu göstereceğim sizlere. Ve varsa sorularınız onları alacağım. Tekrar hoş geldiniz. Hepiniz TFD'ye çok teşekkür ederim. Böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptığı için aynı zamanda sizlerle bu şartlar altında dahi olsa buluşma imkanı sağladı bize. İngiliz Farmakoloji Derneği'nden bahsedecek olursak, yani BPS, 1931 yılında kurulmuş bir organizasyon. BPS Assessment ile de değerlendirerek ve öğreterek ilaç güvenliğini iyileştirmeyi hedefliyor. İngiliz Farmakoloji Derneği'nin 60'tan fazla ülkede 4000'den fazla üyesi var. Ve bunların bir kısmı bu BPS'in geliştirilme konusunda, BPS Assessment'ın geliştirme konusunda çok büyük katkılar sağladı. Tüm dünyadan alınan geri bildirimlerle böyle bir platform ortaya çıktı. İngiliz Farmakoloji Derneği ne yapar? Bundan bahsedecek olursak, tüm dünyadaki sağlık kurumlarının, okulların ve üniversitelerin reçete yazma becerilerini ve hasta güvenliğini geliştirmesine yardımcı olan ürünler ve hizmetler ortaya koyuyor. Öğrenciler, bilim insanları ve hekimler için eğitim ve öğretim kaynakları sağlıyor. Sadece BPS Assessment'la da bu kısıtlı değil. 3 adet bilimsel dergisi var farmakoloji alanında ve bu alanda en yeni gelişmeleri ve araştırmaları yayınlıyor. Aynı zamanda otorite olarak da kabul ediliyor. Farmakoloji alanındaki araştırmaların yayılması ve bilinirliğinin arttırılması için birçok organizasyon düzenliyor. Bunlar genelde uluslararası organizasyonlar ve katkı sağlıyor.
BPS Assessment ise British Pharmacological Society'nin, yani İngiliz Farmakoloji Derneği'nin öğretme ve değerlendirme için kurulmuş olan organizasyonu. BPS Assessment değerlendirerek ve öğreterek ilaç güvenliğini iyileştirmeyi hedefleyen bir organizasyon ve bunu misyon edinmiş durumda kendine. Bugün akılcı ilaçla ilgili de oturum vardı. Bu sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada sizlerin de bildiği gibi hem hasta verimliliği anlamında, tedavi verimliliği anlamında hem de maliyetler açısından en sıcak konulardan bir tanesi ve İngiltere'de BPS Assessment da bunun ortaya koyduğu en verimli şekilde ortaya koyulmuş ürünlerinden bir tanesi. BPS Assessment sayesinde bilgi açıklarının tespit edilmesi ve dünyanın her yerinden doktorların, hemşirelerin, eczacıların, diş hekimlerinin, öğrencilerin ve eğitimcilerin çalışmalarını desteklemeyi hedefliyor. Bu uygulama, uygulama uzmanları tarafından hazırlanmış durumda. Yüksek kaliteli, kanıta dayalı öğrenme ve değerlendirme materyalleri içeriyor. Fakat nihai amaç reçete yazma güvenliği ve becerisinin geliştirilmesi. Özellikle 2017 yılında yapılan bir araştırma var NHS tarafından. Zaten bundan sonra çok fazla bu konuya odaklanılmış İngiliz Farmakoloji Derneği'nde ve BPS Assessment ortaya çıkıyor. Bu yapılan araştırmada 2017 yılında 237 milyon adet ilaç tedavisi sorunu olduğu ortaya konmuş bir yıl içinde. Ve bu sorunların yılda 66 milyon tanesi yine potansiyel klinik anlamlı hata olduğu tespit edilmiş. Bu 66 milyon potansiyel klinik anlamlı hatanın ise 22 milyon tanesi daha birinci basamakta yapılmış olan reçeteleme hataları olduğu ortaya çıkmış. Bu kesinlikle önlenebilir olarak değerlendirilmiş reçeteleme hatalarının ve advers ilaç reaksiyonlarının yıllık maliyetinin 98 milyon pound'dan İngiltere için fazla olduğu tespit edilmiş ve bunun 181.626 hasta yatak günü fazladan tüketerek 712 adet ölüme direkt, 1708 adet ölüme de indirekt sebebiyet verdiği ortaya çıkmış. Bu araştırmaların sonunda İngiliz Farmakoloji Derneği ile ortaklaşa şekilde BPS Assessment ortaya çıkıyor ve ulusal 10 yıllık sınav yürütücülüğü deneyimi olan bir organizasyon. Sonrasında bu Prescribing Safety Assessment, yani reçete yazma güvenliği değerlendirmesi sınavı tüm İngiltere'de kabul edilen bir sınav haline geliyor. Bu bir ulusal sınav. Birleşik Krallık'taki, yani İngiltere'de her tıp öğrencisi için zorunlu ve aynı zamanda İngiltere'de hekimlik yapmak için gelmiş olan yurt dışındaki doktorlar için de zorunlu hale getiriyor. Faydaları ve ortaya koyduğu sonuçlar katılımcılar için çok önemli bulunuyor. Sınav tamamen online şekilde yapılıyor ve bu alanda 8 farklı soru çeşidini kapsayacak şekilde sınav organize ediliyor.
Neler olduğuna bakarsak bu PCA Competency Blueprint, yani PCA yeterlilik kılavuzunda bu 8 soru tipinin neler olduğuna bakarsak sırasıyla tabii ki birinci sırada reçeteleme var. Reçeteleme becerilerine odaklanan kısım. Sonrasında reçete değerlendirme kısmı var. PCA içinde yer alan. Sonrasında planlama yönetimi, yine bu sınav içinde yer alan başlıklardan bir tanesi. Bilgi verme, hastaya bilgi sağlama, yine bu başlıklardan bir tanesi. Hesaplama becerileri, ilaç uygulamalarında kullanılan matematik ve bununla ilgili yapılan hesaplamaların hangi seviyede yapılabildiği yine bu sınav altında değerlendiriliyor. İlaç yan etkileri yine sınav altında yer alıyor. İlaç izleme ve son olarak veri yorumlama. Bu 8 farklı bölümde toplamda 60 tane soru sağlanıyor. 120 dakikalık bir sınav ve 200 puanlık bir toplamı var. Yine bu 8 kısma kabaca bakarsak tabii ki en önemli kısım 80 puanlık olan reçeteleme ve bunun dışında farklı section'lara farklı miktarda puanlar atanmış durumda. 6 veya 8 farklı section altında, item altında inceleniyor ve bu 120 dakikada öğrenci 200 üzerinden bir puanlama kazanıyor. Buna göre de sınavda başarılı veya başarısız olduğuna karar veriliyor. Peki bu reçete yazma becerileri değerlendirmesinin özellikleri ne, nasıl sunuluyor? Bir kere tamamen web tabanlı. Katılımcı web sayfası üzerinden gerekli cevapları sağlıyor veya bilgileri giriyor. Birçok farklı soru biçimi var ve biçimlendirici bir değerlendirme sunuyor. Bu bir e-öğrenme materyali, e-learning materyali. Aynı zamanda platform üzerinde öğrenmeye dayalı birçok farklı başlık var, eğitim var, modüller var. Bunlardan kendine bir e-learning, birazdan da göstereceğim kısa platform demosunda, e-learning müfredatı yapabiliyor veya seçebiliyor. Hatta kurum kendi öğrencileri için uygun gördüğü modülleri talep edebiliyor ve platformda ona assign edebiliyor. Onun yapmasını, tamamlamasını talep ediyor. Bahsettiğim gibi özelleştirilebilir. Yani kurumun ihtiyacına göre veya otoritenin ihtiyacına göre bu platform özelleştirilip hem öğrenme materyalleri hem de sonrasındaki sınav materyalleri buna göre organize edilebiliyor. Hali hazırda platformda 1300'den fazla farklı soru mevcut ve bu soru sayısı her zaman güncelleniyor ve arttırılıyor. Yeni gelişmelere göre farklı sorular ilave edilebiliyor. Yeni tedavi yöntemlerine göre, yeni moleküllere göre farklı sorular ilave ediliyor ve devamlı güncellenen hali hazırda 7000 adet ilaç bilgisini, yani daha doğrusu reçeteleme opsiyonlarını sunan bu platformda devamlı yeni onaylar alındıkça ilaçlar için gerekli güncellemeler yapılıyor.
Platform entegre, bir değerlendirme yapmak için tüm temel unsurlar platformda yer almakta. Yerelleştirilmiş değerlendirmeler, demin söylediğim gibi otoritelere bağlı eğer farklı gereksinimler varsa bunlar platforma yansıtılıyor ve uygulama bildirileri ilave edilebiliyor. Kullanıcı rolleri ve erişim hakları farklı. Yani o platforma bir öğrenci dahil olduğunda karşısına çıkan bilgilerle bir eğitmen kendi öğrenci grubu için giriş yaptığında karşısına çıkan bilgiler farklı. Otorite giriş yaptığında karşısına çıkan bilgiler farklı. Birçok farklı veriye ulaşabiliyor kullanıcı profiline göre. Demin detaylı bahsettim az çok. E-öğrenme materyalleri sağlıyor. Sınav yönetimi sistemi var. Sınav değerlendirmelerini eğitimciler kendi öğrenci grupları için ortalamaları, sınav sonuçları, başarı grafiğindeki değişiklikleri ve benzeri bilgileri yine kendi giriş yaptıklarında, kendi sayfalarında görebiliyorlar. Sınav sonrası son değerlendirme analizi ve inceleme detaylı olarak sunuluyor. Yani bir öğrenci sınav aldığı zaman, herhangi bir modülle ilgili sınav aldığı zaman, bu reçete yazma becerileri de olabilir. Karşısına sadece geçtiği, kaldığı, aldığı puanı değil, bununla birlikte sınav boyunca ve sınav sonunda hangi kısımdan ne kadar puan kaybetti, bunun geri bildirimi ne, neleri daha iyi cevaplayabilirdi ve bunun sebepleriyle birlikte bir rapor sağlanıyor. Birazdan ekran görüntülerinde göstereceğim size. Yani değerlendirme analizinde aynı zamanda yapay zekanın da kullanıldığı bir geri bildirim sistemi var ve bu aynı zamanda da bir öğrenme becerisinde ve öğrenmede destekleyici bir unsur olarak yer alıyor. Bu ekran görüntülerinden bir tanesi, bir seri ekran görüntüsü paylaşacağım. Tek kullanımlık bir ilaç uygulaması ile ilgili reçeteleme sorusu. Öğrenci sınava girdiğinde karşısına çıkan sorulardan bir tipi bu sadece reçeteleme becerileriyle ilgili. Önce bir vakanın sunumu yapılıyor. Sonra muayene sırasında tespit edilen bilgiler öğrenciye sağlanıyor ve tetkik sonuçları paylaşılıyor. Sonra da bir reçeteleme talebi oluyor. Mesela burada sınava katılım gösteren öğrencinin tek seferde uygulayacağı ilacın ne olduğu, dozunun ne olması gerektiği, uygulama yolunun ne olması gerektiği bilgileri talep edilmiş ve burada sağdaki prescription form denilen kısımda bunu görüntülemesi mümkün. Buradan seçim yapması mümkün. Bilgileri girdiğinde de, bir sonraki slaytta bunu gösteriyorum. Bilgileri girdiğinde de, kendi cevabını girdiğinde de altında her bir cevap verilen kısımla ilgili bir skor kısmı var. Cevabın ne kadar doğru olduğu ile ilgili ve belirli bir puan üzerinden ne kadar doğru cevap verdiyse o kadar puan alabiliyor. Bu verilen cevaplara göre de aşağıda bir geri bildirim sağlanıyor. Mesela burada 10 puanlık bir sorudan 6 puan almış katılımcı. Aşağıda açıklamalarla birlikte cevabın doğrusunun ne olması gerektiği ve durumla ilgili genel bilginin paylaşıldığı bir kısım yer alıyor.
Yine bu da bir standart ilaç uygulamaları ile ilgili bir vaka var. Yine bir muayene ve yapılan tetkikler. Yine burada bir reçeteleme sorusu var. Yine tek ilaç talep edilmiş ve buradan ilacı, dozunu, frekansını aynı zamanda ne kadar ilacı nasıl kullanması gerektiği ile ilgili bilgileri sınava alan öğrencinin girmesi isteniliyor. Burada General Practice ile ilgili bir soru var. Yine bir vaka sunumu, muayene ve tetkiklerle birlikte. Burada da yine ilaç talep ediliyor. İlaç, doz, uygulama yolu ve frekansı ile ilgili bilgiler talep ediliyor ve reçeteleme sorusu yeniden yer alıyor burada. Bunu örnek olarak koydum. Yine bir reçeteleme sorusu, bir ilaçla ilgili. Aynı zamanda ilacın uygulama süresiyle ilgili de çoktan seçmeli. Buradan scroll down yapıp seçebileceği bilgiler yer alıyor. Buna göre sistem yine puan sağlıyor. Bu bir hastanede sıvı uygulaması. Uygulaması gereken volümün ne olduğu, sıvının ne olması gerektiği ve sürenin ne olması gerektiği ile ilgili bir soru örneği yine sınava katılan öğrenci için. Komorbiditelerle ilgili bilgiler var ve güncelleniyor. Mesela bu hali hazırda yine bir vaka sunumu ve tetkik bilgiler yer alıyor. Hali hazırda hastanın rahatsızlığına sebep olan ilaçların seçilmesi gerekiyor burada. A ve B, A section'ında. B section'ında da tedavinin değişiminde hangi tedavi ilaçlarının, hangi moleküllerin uygun olacağı ile ilgili bir soru var. Yine burada verdiği cevaplara göre puanlama yapılıyor. Reçete değerlendirme kısmında, prescription review kısmında. Planlama yönetimi ile ilgili sorular var. Yine burada bir vaka, muayene ve tetkik bilgileri yer alıyor. Hangi tedavi yönetim opsiyonunun seçileceği, bu çoktan seçmeli bir soru. Çoktan seçmeli örneğini vermek için koymuştum. Bir sınav, bir soru ve bu gibi durumlarda ihtiyaç olduğunda her zaman sınava katılan öğrencinin kullanabileceği hesap bilgisi vesaire gibi yukarıda opsiyonlar da var. Buradan hesaplamalarını yapıp çoktan seçmeli soruya cevap verip yine değerlendirmeye ve sınava devam edebiliyor. Ve son olarak da yine bu hesaplama becerileri sorusu, bir vaka sunumu, yine bir vaka var ve hangi volümde, hangi hacimde bir enjeksiyon uygulanması gerektiğiyle ilgili sadece bir hesaplama sorusu mililitre olarak soru veriliyor. Bunun gibi farklı soru tipleri de yine platform üzerinde yer almakta. Evet, birazdan platformla ilgili de kısa bir web sayfası üzerinden de size demo gerçekleştireceğim. Bununla birlikte bu PSA ile ilgili, BPSA ile ilgili, yani Uluslararası Güvenli Reçete Yazma Değerlendirmesi sınavı ile ilgili 2021'de pazara sunulduğunu belirtmek isterim. Çok güncel bir ürün. Birleşik Krallık'taki tüm öğrenciler ve yurt dışından gelen hekimlerin son yılında zorunlu. Bunu eğer farklı ülkede tamamlarsanız İngiltere'de PCA sınavına giriş imkanı sağlıyor sizlere. Ve Birleşik Krallık'ta da reçeteleme anlamında tanınmış bir tıbbi yeterlilik sunuyor. Genel geçer bir onay almış oluyorsunuz.
Şöyle özetleyecek olursak temel özelliklerini ve faydalarını, platform gerçekçi klinik vakalar üzerine kurulmuş bir platform. Uygulama uzmanları tarafından geliştirilmiş ve teknoloji düzeyi yüksek, sorunla karşılaşılmayan tüm kurumların rahatlıkla kendi kurumları bünyesinde müfredata entegrasyonunda olsun, aynı zamanda öğrenci katılımında olsun, öğrenci hesaplarında olsun sorunsuz olarak kullandığı bir platform. Yüksek kaliteli değerlendirme sunuyor az önce gösterdiğim gibi. Öğrencilerin klinik uygulamaya hazırlanması konusunda çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Kurslara yerleştirilmiş farmakolojik bilgiler var. Aynı zamanda farmakoloji alanındaki eğitimi destekliyor. Veri açısından zengin bir geri bildirim opsiyonu sağlıyor. Her yerden her zaman erişilebilir online olmasının en büyük avantajlarından biri bu. Platform üzerinden olmasının en büyük avantajlarından biri bu. Erişim kolaylığı ve tamamen her yerden bunun sağlanması. Uzaktan erişilebilir materyaller var, videolar var, dersler var, modüller var. Bunları kullanabiliyor. Kanıta dayalı bir eğitim aynı zamanda. Güncel vakalar ve en son ilaçlar demin söylediğim gibi BPSA bünyesinde yer alıyor. Öğretim kadrosuna zaman kazandırdığını düşünüyoruz. Özellikle genç doktorlar için reçeteleme özgüveni sağlıyor. Malzeme eksikliği varsa materyal anlamında PSA kendi platformundaki e-learning modülleriyle olsun veya ek bilgilerle, tanıtım bilgileriyle, kurslarla, quizlerle bu boşluğu dolduruyor. Biçimlendirici bir öğrenme deneyimi sunuyor. Özellikle şu anda Türkiye'de de ve tüm dünyada da uzaktan eğitim ve hibrit eğitim bu kadar ön plandayken buna entegre olabilir ve bunu Covid ve pandemi döneminde kendini kanıtlamış bir sistem olarak düşünebilirsiniz. Şimdi size bu arada sorunuz olursa mail adresim burada, hatta cep telefonu bilgim burada. Dilediğiniz zaman mail üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Eğer kurumunuz için herhangi bir sunum yapmamızı veya platformumuzu tanıtmamızı isterseniz memnuniyetle tekrar böyle bir toplantı organize edebilirim. Şimdi size kısaca platformu göstereceğim. Bunun için de bir sunum şu anda durdurdum. Tekrar paylaşıyorum. Şu an gideceğimiz platform ve burada göreceklerimiz bir öğrenci sayfaya girdiğinde nelerle karşılaştı. Şöyle kabaca bakacak olursak eğer bu BPS Assessment sayfasının temel giriş kısmı. Sol tarafta BPS Assessment logosu var. Bu BPS Assessment'ın kendi kurumsal sayfasına yönlendirecektir. Ama Home kısmında her zaman bu ana sayfaya geri dönüş yapabiliyorsunuz. Öğrenciler ilk kullanmaya başladıklarında kesinlikle About kısmını okumalarını tavsiye ediyoruz. Aslında benim sunumda size bahsettiğim özet bilgilerle birlikte burada e-learning, e-öğrenme materyalleriyle ilgili neler olduğu, pratik değerlendirmelerin ne olduğu, final sınavı ve aynı zamanda performans geri bildirimleriyle ilgili bilgiler yer almakta bu About kısmında. Aşağı doğru inersek de yine bu değerlendirme kısmı ile ilgili detaylı bilgiler var. Soru tipleri, sizin benim demin size bahsettiğim 8 soru tipi vardı bunlar ve hangi alanlarda bu soruların yer aldığı ile ilgili ve üzerinden geçtiğimiz değerlendirme şekliyle ilgili bilgiler yer almakta. Ne zaman Home'a tıklarsak ana sayfaya geri dönüyoruz. Ana sayfaya geldiğimizde burada birçok konuyla ilgili arama yapmamız mümkün ve birçok konuyla ilgili eğitim modülleri var. View All Topics diye bir kısım var. Buradan direkt kendimiz bir alanda da arama yapabiliriz ama örnek olması adına gösteriyorum. Mesela ilaç yan etkileri reaksiyonları ile ilgili tıkladığımız zaman bize ilaç yan etkili reaksiyonları ile ilgili var olan modüller platform üzerinde yer almakta. Ben yine ana sayfaya gidiyorum, tüm konuların açıldığı. Bu arada şunu belirtmek isterim. Platformda bir abonelik yaptığınız zaman, yani daha doğrusu kendiniz bir hesap yarattığınız zaman birçok ücretsiz içeriğe de erişme fırsatı buluyorsunuz. Bu sayfaya geldiğinizde dilediğiniz zaman girip aşağıda da göstereceğim birazdan birçok farklı öğrenme modülüne erişim fırsatı buluyorsunuz. Burada organizasyonu öğrencinin abone olduğu kurum tarafından sağlanan eğitimler yer almakta. Aşağıda bireysel olarak yapılan veya kendisinin talep ettiği eğer modüller varsa onları görüyor ve en aşağıda da Prescribing Skills Assessment Preparation, yani reçete yazma becerileri değerlendirme ile ilgili hazırlıklar var ki bunların birçoğu ücretsiz. Dilediği zaman dilediğiniz araştırmacılar veya siz kıymetli hocalarımız bunu görebilirler ve buradan bakabilirler. Şöyle kısaca bir modülün içine gitmek istiyorum eğer siz de uygun görürseniz. Mesela Drugs in Healthcare and Society'ye tıkladığımızda farklı bir sekmede bize bu eğitimin modülü açılıyor. Bu eğitim sayfası artık. Şahin Giray benim adıma açılmış bir sayfa. Buradan sol tarafta My Learning, Bookmark ve About Us diye 3 tane kısım var. My Learning'e tıkladığımda benim burada kendimin abonelik yaptığı eğitimlere yönlendiriyor ve buradan neleri tamamladığımı, nelerin de devam ettiğini görebiliyorum her zaman. Bookmark kısmında ise benim kendi seçtiğim, işaretlediğim eğitim modüllerini sunuyor ve buradan tekrar kaldığım yerden devam edebiliyorum veya başlayabiliyorum aynı zamanda. Şimdi buradan aynı sayfayı tekrar açacağım sizlere, bunu kapatıyorum. Sayfaya geldiğimde de her bir eğitimle ilgili içerik bilgileri aşağı karşıma çıkmakta. Burada şunu vurgulamak isterim. Tüm eğitimlerde aynı zamanda ilk başta eğitimin içeriği sunulmakla birlikte belirli noktalarda hem quizler hem de değerlendirme kısımları yer almakta. Bunları tamamlamakta araştırmacı için, sınava katılacak öğrenci için önemli, platformu kullanan öğrenci için önemli. Tüm eğitimlerde yine bir tanım, varsa ekli dokümanlar, eğer bu eğitimle ilgili bir tartışma alanı başlatmak istiyorsanız tartışma kısmı, ilgili diğer oturumlar ve videolar yer almakta.
Herhangi bir sınava başladığımızda da her zaman karşımıza önce özet bilgileri, sonrasında öğretici materyalleri, burada gördüğünüz gibi bu eğitimden nelerin ortaya çıkacağı, beklentilerin ne olduğu, varsa öncesinde araştırmacının, öğrencinin çalışmasının, bakmasının faydalı olduğu kısımlar, bunlarla ilgili bilgiler yer almakta. Çoğu eğitimde aynı zamanda interaktif bilgiler ve modüller var. Bunları kullanması, videoları izlemesi, hatta soruları cevaplaması, oradaki tablolar üzerinde çalışmasını mümkün kılan birçok farklı araştırmacının hizmetine sunulmuş modüller yer almakta. Aynı zamanda bu da sizlere söylediğim gibi e-öğrenme kısmında da çok büyük destek sağlıyor. Platformun da bir hayli kullanıcı dostu olduğunu söylemem lazım. Gayet kolay. Bir eğitmen kısmından giriş yaptığım zaman ise öğrencilerimin ne kadar, neleri tamamladığını, hangi eğitimleri bitirdiği, sınavlarında sonuçlarının ne olduğu, bunların ortalaması gibi birçok başarı grafiği gibi birçok farklı veriyi görüntüleyebiliyorum. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadardı. Zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Türk Farmakoloji Derneği'ne bize bu fırsatı verdiği için tekrar çok teşekkür ederim. Hepinize güzel günler diliyorum. Katılımınız için çok sağ olun.